Ortodoks politikalar, rasyonel zeminler, ışıl ışıl gözlerden gri takımlı ciddiyete geçişler falan derken koskoca iki bin yirmi beş bitti. Elimizde ne var? Kocaman nur topu gibi bir likidite fazlası. Türkçe meali, piyasada o kadar çok Türk lirası var ki bankalar parayı koyacak yer bulamıyor. Nasıl oluyor bu iş? Açılın, ekonomist geldi. Bu işi bırakın bana, ben anlatırım. Konu biraz teknik ama merak etmeyin. Yazı teknik gibi görünecek ama olmayacak. Ekim iki bin yirmi beş itibarıyla en geniş tanımlı para arzı ki kod adı M üç, yirmi beş trilyon beş yüz seksen milyar liraya ulaştı. Yani geçen yıl bu zamanlar çok paramız var dediğimizde bu rakamın yarısını bile telaffuz etmiyorduk.
Sadece Eylül'den Ekim'e, yani bir ayda piyasaya beş yüz milyar lira taze para girmiş. Şimdi siz diyeceksiniz ki, madem ortada yirmi beş trilyon lira dönüyor, benim maaş hesabı neden eksi batiyede? Ha, işte burası kritik. Ekonomistler parayı üç M'e ayırır. M bir, cebindeki nakit ve vadesiz hesaptaki, yani harcamaya hazır para. Bu rakam dokuz nokta bir trilyon T L olmuş. Tarihi rekor. M iki, buna vadeli mevduatı da ekle. O da yirmi üç nokta üç trilyon T L. M üç, hepsini topla, fonlar, repolar yirmi beş nokta beş trilyon T L. Demem o ki, piyasa T L'ye boğulmuş durumda. Ama bu bir zenginlik alameti değil, bir şişkinlik belirtisi. Çünkü mal ve hizmet üretimi, büyüme yüzde üç nokta yedi artarken para miktarı yüzde kırk iki artmış.
Yani ekonominin giydiği takım elbise, üretim, içindeki adamdan para daha küçük. Dikişler patlıyor. Hani para basmayacaktık? Hani sıkı duruş vardı? Buradan bakınca yok gibi duruyor da. Efendiler diyor ki, biz bu parayı memur maaşını ödemek için basmadık. Biz bu parayı dolar toplamak için bastık. Mekanizma şöyle çalışıyor. Yabancı yatırımcı bavulla dolar getiriyor ya, ya da ihracatçı döviz kazanıyor. Merkez Bankası diyor ki, ver o dolarları bana, rezervimi güçlendireyim, al sana gıcır gıcır Türk lirası. Merkez Bankası kasasına doları atıyor, piyasaya T L'yi salıyor. Haliyle merkezin rezervleri rekor kırıyor. İyi de yan etki olarak piyasa T L kusuyor.
Bu durum hastayı iyileştirmek için verilen ilacın hastada alerji yapıp her yerini kabartmasına benziyor. Rezerv dolsun diye uğraşırken içerideki enflasyon ateşine benzin döküyorlar. Farkında değiller. Ya da farkındalar, bize bir şey olmaz diyorlar. Nitekim piyasaya saçtığı parayı geri toplamak için bankalara diyor ki, paran çok geldi, getir bana geri ver, ben sana faiz ödeyeyim. Merkez Bankası önce dolar almak için T L basıyor. Sonra o bastığı T L piyasada enflasyon yaratmasın diye bankalardan o parayı geri borç alıyor ve üzerine faiz ödüyor. Merkez Bankası'nın zararı bu sayede geçmiş zararlarıyla birlikte iki buçuk trilyon lirayı geçiyor.
Para arzındaki büyüme ki yüzde kırk iki, enflasyonla beraber ekonominin büyüme rakamından ki yüzde otuz yedi, yüzde beş fazla. O fark var ya, serseri mayın gibi dolaşıyor. Faizler görece yüksek olduğu için şimdilik vadeli mevduatta uslu uslu oturuyor. Yarın öbür gün faizler iyice inince o vadeli hesaplarda park etmiş trilyonlarca lira nereye gidecek? Ha işte tam da bu nedenle enflasyon tek haneli rakamlara falan düşmeyecek. Tamam, çok basit konu değil ama basitçe anlatabildim galiba. Ben ekonomistim diyen arkadaşlar da okur inşallah.